Ha enişte bu üç katlıdır.
Bu üç katlı.
Bu üç katlıdır.
Vado?
Enişte?
Ne işi var oğlum mezarın içinde?
Nasıl ne işi var? Geldim kendine mezar almak ha. Usta en üst kat benim ha.
Abi ben sattıktan sonra ne yapıyorsun ya?
Abi en üst kat ben almışım. Yani damda yatacağım. Su kurutacağım.
Enişte sen de orta katı al.
Abi abi uygundur.
Ne diyorsunuz ya siz? Ben anlamadım gitti ya. Ne diyorsunuz ya? Orta katı al nedir ya? Mezar tek parça değil mi arkadaş ya? Niye böyle yapıyorsunuz ya?
Valla enişte bilmiyorum siz nasıl yapıyorsunuz ya?
Ya her yerde sen çıkıyorsun Vado ya.
Ya kardeşim ben senden önce geldim, ben en üst katta aldım.
Allah Allah.
Damda yatacağım, isot kurutacağım, salça yapacağım, halı yıkayacağım. Sen ne ilgilendirir? Mal benim.
La ya Rabbim kurban olayım sana.
Aranızda anlaşın enişte ne yapayım?
Valla ben bunu anlaşamam.
Aramızda nasıl anlaşacağım?
Ben almışım.
Tavuğ bir yedir anlaşamam.
Önce ben geldim.
Enişte önce o geldi.
Hak benim.
Aranızda anlaşın.
La mezara kadar.
Sen orta katı al, bir de bu alt katı al.
Ha, en altı al.
İki kat senin olsun. Sen alt katı da kiraya veremezsin.
En alt katı.
He.
He.
Onu da kiraya verin.
Sen ver.
Yalnız dama da çıkamazsan.
Ya Rabbim sen sabır ver ya Rabbim. Sen akıl ver ya Rabbim ya. Ya git hepsi sizin olsun istemiyorum ya. Aa, oo.
Almışsan alma ona.